Selam. Ivır zıvır dünyama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki ev yapacağım. Ev sadece bir köşesini, bir odasını göstereceğim. Baştan söyleyeyim, mutfak olmayacak. Bunun için de beni linçlemeyin lütfen. Tabletin kirliliğinden de linçlemeyin. Takmayın, boş verin. Hadi o zaman geçelim. Diğer videoda da zaten karakter tanıtımı olacak. Yani karakter yapacağım. Onu da 3 tane. Öbür oyundan bu köşenin aynısıydı. Aynı şekilde mısır vardı. Geç. Neyse. Belki bu videoda da bir krempeti yapabilirim sizin için. Önce ev yapalım. Yani ev yapmak istiyorum. Gelmişken buraya da göstereyim. Bu da bir krempet. Ve buralarda da bir krempet oluyor. Ay, iyice bir bakın yani. Bundan açalım bunu. Şöyle çanta. Bir tane katse. Kötü. Şunu da açalım. Kötü. <laughs> Kötü. Yani. Kötü. Şansımı buradan deneyeceğim. Buradan alacağım hepsini. Telefon çıkarsa çok sevinirim. Bu arada çıkıyor. Ama bazen bende çıkmadı. Tamam, okey. Bunu birazdan alırım. Benim ev yapalım. Hatta önce karakter yapayım. Boyu bu. Bu rengin bunu. Saçım bu. Rengim bunu. Şunu. Şu rengi. Gözlerim bu. Burnum bu. Burnumun rengi de bu. Bu. Kaşım bu. Gösterdiğimde hatırlıyorum. Kaş rengim bunun en koyusu. Yani bunun en sonu. Ağzım bu. Kıyafetim bu. Böyle oldu. Bunu sıfırlayacağımı düşünmüyorum. Geçelim buna. Buna da part 2'de yaparız. Ev yapacağım. Bu arada herkesin dediği o bende de var yani. Oynamaya hazır. Piu, piu. Sihir yaptım. Şu gözler çok güzel. Evet, şöyle önce hepsini çöpe atalım. Bütün evin zeminlerine bu. Oyun beni kapı dışarı etti. İnanamıyorum. Elimle devam ettireceğim bu arada. Kalemimiz birazcık hasarlı. Şu durumu yaşayanlar sessiz bir şekilde bence beğendi. Bu arada ben TikTok'ta şey görüyorum mesela, normal davranan insan.